Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak arkadaşlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. B T C'de güncel fiyatımız otuz altı bin sekiz yüz yetmiş beş dolar seviyesinde şu an için. Günlük bazda alt Bollinger bandının altındayız arkadaşlar ve otuz altı bin beş yüz yetmiş bir desteğimize de bir iğne atmış durumdayız. Günlük açıdan, yani gün içerisinde gece üç kapanışına varmadan eğer orta Bollinger bandı üzerine tekrar atamazsak arkadaşlar otuz altı bin beş yüz yetmiş biri tekrar deneme potansiyelini hala taşıyoruz. Yani böyle bir potansiyel, böyle bir ihtimal hala var. Ancak tepki, tepki gelmesi durumunda dört saatlik bazda açalım biz grafiğimizi arkadaşlar. dört saatlikte tekrar alt Bollinger bandına tutunum sağlarsak işte otuz yedi beş yüz seksen üç, otuz yedi dokuz yüz yetmiş üç, otuz sekiz altı yüz kırk bir dirençlerini tekrar denemek ister. Fakat dört saatlik bazda, günlük bazda değil arkadaşlar. Günlük bazda bizim önce bir e, alt Bollinger'de tutunumu sağlayıp e, gece üçten sonra bir tepki almamız gerekiyor. Yani bu durum gerçekleşmediği sürece günlük açıdan bir yükselişten ben bahsedemiyorum şimdilik sizlere. Haftalıkta Bitcoin'e bakacak olursak arkadaşlar, haftalıkta da yönümüzün aşağıya doğru olduğunu zaten belirtmiştik sizlere ve haftalık kapanış eğer bu seviyelerde gelirse arkadaşlar alt Bollinger bandımız hedeftir. Bunu tekrar dile getiriyorum. Aylık bazda grafiğimize bakacak olursak ne dedik? Orta Bollinger bandına bir tepki yükselişi gelme potansiyeli var aylık bazda. Ne oldu? Gitmek istedi fakat gidemedi. O orta Bollinger bandı neresiydi? Nereye kadar yükseliş gelebilir demiştik biz sizlere. kırk bir bin beş yüz, kırk bin sekiz yüz seviyeleri arasında bir tepki yükselişi gelme potansiyeli var demiştik. Ve bu yükseliş geldikten sonra kesinlikle havaya girmeyin işte ya da moda girmeyin, Bitcoin yükseliyor, piyasa döndü, işte bütün her şey yeşil, tamam hani düşecekti moduna girmeyin diye de sizlere söylemiştik arkadaşlar. Ne oldu? Tepki geldi. Belirttiğimiz seviyeye kadar bile gelemedi. Ardından satışı yedi ve an itibariyle ciddi manada derin bir düşüş yaşandı arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, her videomda belirtiyorum ben. E, trade ederken acele etmeyin arkadaşlar. Şöyle bir şey var şimdi. Aylık bazda alt Bollinger bandımız yönünü hala yukarıya çeviriyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. O her geçen ay yönünü yukarıya çevirecektir. Şu anda on yedi bin beş yüz dolar seviyesinde, ancak bir sonraki ay için yirmi dört bin yirmi beş bin seviyelerine bir yükseliş gerçekleştirir. Alt Bollinger bandı aylık bazda. Bu seviyeden e, Ben bu seviyeye kadar bir geri çekilme potansiyelimiz var. Bunu belirteyim. Hemen düşer mi? Hemen düşmez, ancak kademeli bir şekilde düşme potansiyeli taşıyor. Yani benim hala bu hedefim devam ediyor. Aylık bazda alt, orta Bollinger bandının altında kaldığımız süreci arkadaşlar. Onun dışında günlüğe tekrar dönüş yapayım. Günlük, günlükte yükselişten bahsedebilmemiz için bizim arkadaşlar ne olması gerekiyor? Önce otuz altı beş yüz yetmiş biri kırmamamız gerekiyor aşağı yönlü. Sonra bu seviyeden tepkiyi almamız gerekiyor arkadaşlar. Tepki gelmesi durumunda tepkiyle birlikte bizim otuz yedi beş yüz seksen üçü deneyip kırıp üzerinde kapanış gerçekleştirmemiz gerekiyor. Sonrasında otuz yedi dokuz yüz yetmiş üç ara bir destek. Burayı kırıp üzerinde kapanış gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ardından otuz sekiz altı yüz kırk bir direnç seviyelerini tek tek takip edeceğiz. Sizlere de her videomda belirtiyorum, işte geri çekilme potansiyeli var, geri çekilme havası var. Her zaman geri çekilmeyi göz önünde bulundurun. Trade ederken her zaman göz önünde bulundurun geri çekilmeyi diye defalarca kez söylememin sebebi buydu arkadaşlar. Bu tarz sert geri çekilmelerdi ki çoğu altcoin ezildi. Bazı altcoin'ler direniyor. Onlar da ezileceklerdir arkadaşlar. Trade'lerinizi yaparken kesinlikle bodozlama dalış yapmayın coin'leri arkadaşlar. Kademeli alımlar yapmaya özen gösterin ve piyasa bir gün yeşile döndü, hemen coinler işte bir miktar yüzde yirmi yüzde otuz yükseldi, hemen moda girmeyin, piyasa döndü uçuyoruz kaçıyoruz moduna erkenden konuşmayın arkadaşlar. Videoları tam ve sonuna kadar izleyin ki bizim o videoda ne anlatmak istediğimizi güzel bir şekilde anlayabilirsiniz. Onun dışında da arkadaşlar Bitcoin için benim söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Ee, geri çekilmenin otuz altı beş yüz yetmiş bir altında kapanış gelmesi durumunda otuz beş bin yetmiş bire kadar olacaktır. Ee, onun dışında değineceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Geri çekilme beklentim hala devam ediyor. Yani daha dip seviyeleri göreceğiz arkadaşlar. Ee, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.